Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hayatta kalma modunda benim biraz kastığım arkadaşımla bir dünya oynayacağız. İlk başta çok şanslı oldum. Şu şeyler vardı ya. O ne ya? Heh, şu şeyler vardı ya, ne olduğunu bilmiyorum. Şu portallar vardı ya, oradaki sandıklardan bu çıktı mesela, o çıktı. Bir tane altın şey çıkmıştı, o da çıktı. Böyle bir şey işte. Bu da benim arkadaşımla evim. Dost diye bir köpeğimiz var. Bak havlama sesi mesela. Merhaba dost. Dost. Ne yapıyorsun? Bu da bizim evimiz. Arkadaşım tam bakmamı istemedi. Heh, etlerim pişmiş. İşte arkadaşlar böyle bir dünyamız var. Ben birazcık geliştirdim kendimi. Az, az önce girdim. Arkadaşlar bu arada siz Roblox oynuyorsanız ben bir gün canlı yayında petler dağıtacağım. Bir sürü pet oyunu oynuyorsanız. Herkese pet dağıtacağım. Ben sizin için hala kasıyorum. Böyle 20 milyonluk falan size pet vereceğim de. Anladığınızı umuyorumdur. Arkadaşlar bugün çok rahatça bir elmas bulmaya çalışacağız. Rahat bir elmas bulmaya çalışacağız da. Önce benim kendi demirlerimden bir... Aa, demirlerim nerede? Demir! Arkadaşlar burada şu şeyi hatırladım. Komik şeyi. Göstereceğim size akşam olduğunda. Tabi 15 dakikaya akşam olursa. Olur abi, ne olur. Ama sen de amma avlıyorsun. Heh, benim sandığım burada. Demirlerimiz burada. Aa, bakın size bir şey daha göstereceğim. Altın çıktı. Sopa. Bir tane kazma. 3 tane kaldı, güzel. Ne mutlu bana. Şimdi ne yapabilirim? Abi bu ne lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İyi. Başka ne yapsam? Kazmayla dışında. Şimdi demirimi harcamayayım. Tamam, ben madene gidiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada sesimi duymanız için bu arada şey yaptım. Ha, müziği komple kıstım. Hadi akşam olsun artık. Vay. Değerli mi? Burada değerli madenleri bulmayı umuyorumdur ama bir yarık bulsam iyi olur. Adını yarık koyacağım yarık bulursam. Ha! Kuzu! Burası Sparta! Bana da yemek çıktı. Merhaba dost. Ben kemikle arkadaşlar 5 tane zombi öldürmüşlüğüm var. What? Hadi şimdi eline takayım şunu ben bir. Bir kez görüyorum. Hadi arkadaşım kızmaz mı ya? Kızamaz ki zaten. Anca okulda kızar. Arkadaşlar yarın hafta sonu olduğundan yarın bir sürü video çekmeyi planlıyorum. Böyle dersimiz de olmadığından hiç ödevim olmayacak ama annem bana ödev yaptırıyor. Neden? Bu aralarda ama es geçiyorum biraz. Dün sadece 4 sayfa yaptım. Yani iyiyim. Bir dakika. Aa! Şimdi maden bulmada sıra. 5 dakika olmuş arkadaşlar. Minecraft'ta ben bir savaş hive yapabilirim. Ama sadece bir savaş. Process fight. Şuraya bir tane koy. Ay ben. Güzel iki şey çıktı. Oo. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, ilk demirimizi de ham demirimizi bulmuş olduk. Artık demirler böyle çıkıyor değil mi? Arkadaşlar ben bugün iki video yollayacağım. Aslında bir tane yollayacaktım da onu yollamayı unutmuşum. Ne kadar şapşalım değil mi? Ne kadar zekiyim.
Uçacağım. Evi kaybettim. Evlerdesin ev. Ev yok ev. Heh, ev burada ev. Anne. Evimi özledim. Anne. Anne. Çocuklar seni dövdü. What? Evet güzelmiş be. Dur. Benim acilen tarla yapmam lazım. Kendi yemeklerimi çeşitlendireceğim. Havlama. Dur hemen benim bir şey yapmalıyım. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Ay boynum acıdı ya. Yat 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 yat. Makas. Neden abi makas yapayım? Neden? Neden bu hayat? Neden bu şey? Hayır. Yat. Ah. 7 dakika ne var oldu abicim ya? Arkadaşlar bir gün sonra ben böyle rahatça bir saat falan oynayabileceğim. Sonra keserim belki. Ama ya çok yakında sinemalarda. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Benim hemen bir tarla yapmam lazım. Tarla. Kürek. Börek. Börek mi? Abi börek ne alaka? Bilmiyorum. Ne oluyor ya? Hı. Beni sana havlerim oğlum. Hı. Aa küstü. Bir dakika ben ne yapacaktım? Hı. Çapa çapa çapa. Pıçı pıçı pıçı. Pıçı pucu pucu. Çu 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 çu. Çapa çapa çapa. Çupu çupu çupu. Çupu çupu çupu. Çupu çupu çupu. Çupu çupu çı. Çupu çupu çı. Çuku çuku çu. Cu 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 cu. Du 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 du. Du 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 du. Ay. Abi koskoca evim var. Zenginim. Aslında zenginim, yoksa uyduruyorum. Bir tane yok mu gerçek? Aa varmış. Teşekkür ederim. Mete.
Adım Mete arkadaşlar. <laughs> Aa bakın bu da çıkmıştı. Ya ama şey çıkmış bende bile. Heh. Şuradan bir tane aldık, iki tane abim. Abim sana şu anda birazcık iki sopa lanet olsun. Abisinin kuzusu ne oldu? 4 tane al. 8 tane aldım yanlışlıkla abi. Abi beni bağışla abim. Bağışla abim, bağışla. Saldırı gücü kaç? 1'miş. Şuraya bir tarla yapacağım ben. Ama öncelikle ben niye kazma yaptım? He, bu yüzden. Aha. Aa, ay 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 ay. Çıkmıyor abicim. Abisinin kuzusu çık ya. Çık. Ha çıktı. Çık. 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 Aha çıktı. Şurada bolca var. Uf, yoruldum. Arkadaşlar istiyorsanız ben bu videoyu çok uzatmayayım.
Şey yapayım. Videoyu kapattıktan sonra yapayım isterseniz. Tarlayı hem daha hızlı olur. Bence öyle yapayım. Siz de hem sıkılmamış olursunuz beni dinlerken. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.